Abi siz gerçekten dükkanı falan yıkamıyorsunuz. Bu yolu yıkıyorsunuz ya. Yani şu kadar kaldırımı yıkacaksınız diye. Bütün yol su ya. Neyse, zaten motoru yıkayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ekiple bir ee, turlamaya çıkacağız. Nereye gideceğimiz belli değil ama muhtemelen Mudanya tarafına doğru süreceğiz. E bize de malzeme çıktı. Açtık kamerayı tabii ki. Şimdi saat e, dokuza doğru toplanmaya başlayacaklar. Ben bir on beş yirmi dakika önden gidiyorum. Saat şu an sekiz buçuğa geliyor. dokuz gibi falan toplanırız diye konuşmuştuk. Ben önden gideceğim, bir e, motora su vuracağım. Biraz tozlu çünkü. Kirli değil, tozlu. O yüzden sadece su vuracağım. Köpeğe falan gerek yok. Arkadaşlar bugün sabahtan beri hava o kadar sıcaktı ki. Yani yaprak kıpırdamıyor neredeyse. Bak şimdi akşam oldu. Ben video çekmeye falan çıktım. O kadar fazla rüzgar var ki. Hani zaten ses konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyorum. Bir de üstüne böyle şeyler bizi buluyor. Artık yavaş yavaş gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu arada benzin ışığımız da yanıyor. Benzin almam lazım. Buradan hem bir benzin alırız hem bir motoru temizleriz. Piyasaya hazırlık. Oğlumuzu piyasaya hazırlamamız lazım. Arkadaşlar bu e, burası Fethiye O S B diye geçiyor olması lazım. Buranın köşesindeki o lambaların orada köşedeki B P'de self servis yıkamada arkadaşlar kireçsiz su diye bir su var. Bir gram leke bırakmıyor. Mesela motor şu an kirli değil. Sadece tozlu mozlu, gideceğim buna kireçsiz suyu vuracağım. Hiç bez bile dokundurmayacağım. Kendi halinde kurumaya bırakacağım. Leke falan hiçbir şey kalmayacak motorun üstünde. Cellop olacak. Önce benzin mi alsam motor mu yıkasam? Benzin alacağım. Ani bir karar ile benzin alacağım. Kolay gelsin. Eldiven yine açılmış. Evet. Başka motorcular da var. Dominar iki yüz elli vardı galiba, yanlış görmediysem. Diğerini çok kesemedim. Hot Wheels'lar gelmiş, bakalım ya. F bir G T R var bizde bundan ya. Bunlar tırt. Plakayı, gerçi bunda plaka yazmıyor ki amına. Bizden gelen giden var mı? Şöyle bir bakıyorum. Yok. Ama şimdi damlarlar yavaştan. Şunu da kapatın be abi. Uçuyor yarısı amına koyayım biz gelene kadar. Yani motoru da çizmişsin. Altı üstü benzin koydun ya. Ne yaşatmış olabilirsin? Çok kötü olmuş ya. Nasıl yaptın bunu amına koyayım ya? Şimdi kaskı şu karşıya bırakacağım, bir motoru su vuralım.
Elemanları beklerken motor kuruya dursun. Bu arada bugün süreceğimiz ekipteki bazı arkadaşlarla yeni tanışacağım. Yani birçoğu arkadaşım ama iki kişiyle sanırım. Aynen iki kişiyle yeni tanışacağım. Kendi arasında yeni tanışacak olanlar da var. Biraz daha böyle bir ekipçe tanışma günü gibi bir şey olacak aslında. Ay ay. He? Tamam. Böyle gel. Yavaş yavaş kaçalım beyler. Arkadaşlar B P'den çıktık. Bir arkadaş geride kaldı, onu bekliyoruz da ben motora su vurdum, kurulamadım hiç. Kurur diye tahmin etmiştim. Hala kurumadı. Umarım kameraya falan su gelmez giderken. Görüntüyü mahvetmeyelim yani. Geldi değil mi? Tamam, devam. Evet arkadaşlar, şu an yedi ya da sekiz motor olmamız lazım. Bir arkadaş da bizi Geçit Özdilek'te bekliyor. Onunla da orada buluşacağız. Oradan hep beraber Mudanya şekli. Şimdi bu tarz kalabalık sürüşlerde arkadaşlar biraz dikkatli olmak lazım. Bir de hani ilk defa bu kadar bu ekip birbiriyle çıkıyor. sekiz kişiyiz. Triumph bizi darlıyor yandan yandan. Ben gaza gelmeyeceğim arkadaşlar. Şu an ekipte bir Trident altı yüz altmış var. iki yüz elli N K var bir tane. Bir tane Honda C R F iki yüz elli var. Ee, bir tane R K S'nin yüz yirmi beşlik scooter'ı, Benelli yüz yirmi beş S. Ee, bir de T V S Rider yüz yirmi beş olması lazım bir arkadaşta. Bir de Zontes S iki yüz elli var. O işte bizi geçitte bekleyen arkadaşta Zontes var. Ekip şu an bu şekilde. O yüzden, e, ekstra gazlamalara falan çok yanaşmayacağız. Hani ekip birbirinden kopmasın diye. Ne diyorduk? Bu kalabalık sürüşlerde arkadaşlar ekstra dikkatli olmak lazım. Çünkü ekip birbirini çok tanımıyor henüz. Ee, yeni yeni bir araya gelmeye başladık. Hani durduk yere düşüp kalkmayalım, gerek yok. Bu arada arkadaşlar yüz yirmi beşlik R K S'nin scooter olan arkadaşlar normalde, e, R K S R iki yüz elli var.
Onun motoru şu an serviste olduğu için bir arkadaşından işte bu skuterı ödünç almış, onunla takılıyor motorunu alana kadar. O da çok garip bir hikaye arkadaşlar. Çocuk yağ bakımına götürüyor motorunu. Daha motor yedi binde mi sekiz binde mi ne yani. Yağ bakımına götürüyor işte servise. Motorun yağı değişiyor, hiçbir sıkıntı yok. Abi motoru teslim alıyor. Motorun bloktan tık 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 sesler gelmeye başlıyor. Sanki böyle motor kitlemiş, böyle krank kırmış gibi değişik değişik sesler, takur tukur. Abi diyor bu motorda ben verdiğimde böyle bir şey yoktu, hani nasıl oluyor falan. Adamlar diyor senin motorun böyle böyle işte krankı değişecek, bilmem neyi değişecek, oyu değişecek, buyu değişecek, motor bizde kalacak. Garantiden bunları değiştireceğiz. Yani adam sağlam motor veriyor. Hani bir yağ bakımında motorun neyine zarar verebilirsin? Bence o motora yağ koymayı unuttu bu gerizekalılar. Ben de eskiden Benelli varken ben de motorumu aynı o eski servise götürüyordum. Şu an o arkadaşımın bıraktığı servise, adını vermeyeceğim. Benelli ile kaza yaptığım zaman motorum o serviste altı ay kadar kalmıştı arkadaşlar. Gerçekten yani işini hiç bilmeyen, çok ilgisiz, üç kuruşluk iş yapan bir servis. Kıskalım. Şimdi sahilde sohbet muhabbet, iyice bir kaynaşmaca falan. Benelli yüz yirmi beş yeni katıldı, yeni tanıştık kendisiyle. Bana Instagram'dan yazmıştı. Öyle sohbet muhabbet derken işte hani ben de Bursa'dayım falan dedi. E, motor alacağı zaman bana yazmıştı fikir danışmak için. Öyle tanıştık, samimi olduk. Bugün ilk defa çıkıyoruz. T V S Rider yüz yirmi beşte bizim Zontes'li arkadaşın arkadaşı. O da aramıza yeni katıldı. Beyler sol şeridi kapattık da arkamızdan arabalar geliyor ya. Sol şeritten gitmeyelim. Oğlum adam burada bekliyor. Nereye gidiyorsunuz ama? Dur dur. Çocuğu özellikle unuttuk arkadaşlar. Biz gazlıyoruz da adam bizi orada bekliyor. Hemen şuraya çekelim. Oğlum çocuğu unuttuk orada. Adam Özdilek'te bekliyor oğlum bizi. Hemen bir arayalım onu.
Abi geldiler abi.
<laughs> Kanka biz Özdilek'e geçtik de Kanka ne bileyim, sol şeritten gidiyorduk, sekiz tane motoru bir anda oraya sokamadım ya. Sen Özdilek'ten çık, Özdilek'ten çık düz gel. İlk lambaları geç, hemen sağda bekliyoruz zaten. Direkt dibindeyiz yani, tamam. Hadi bay bay. Ya bizim tayfa maksimum üç dört kişiydi. Şimdi bir anda kalabalıklaştık ya, alışmak lazım.
Şeyiz yani. Düzgün bir gidişat yok.
Evet evet, dikkat edin kanka.
Gidişat çok kötü gidişat efendim.
<laughs>
Benzin parasını zor buluyoruz. Şu anda bu ekipten kimse kaza kaldıramaz. Zaten ekipmanımız bir bokumuz yok.
Aynen.
Belamız sikilmez.
<laughs> Kamu spotu.
Ama ekip çok sağlam ya.
Polisler gitti mi?
Polis gelmiş durmuş yolda yarış yapıyormuşsunuz demiş.
Lan nerede? altmış yetmiş geldik, ne yarış yapıyoruz? Evet, Zontes de geldi. Ne yapıyorsun abi, hoş geldin. İyi kanka. Aga çıkalım, piştik oğlum hadi. Piştik piştik hadi. Arkadaşlar kusura bakmayın, R yirmi beş görünce kendimden geçtim. En arkadan gidelim ki ee, kameraya da herkes yansısın. Bir de herkesi göreyim ben. Ortadan gidince stres oldum abi. Öndekiler ayrı, arkadakiler ayrı. Birlikte gidelim. Kanka gelirken çok zorlandık. Bak ben çok yoruldum ama. Aga bir öne gidiyorum, bir arkaya geri gidiyorum. <laughs>
İlk sen bozdun sen.
Aga bir tane bak, bir tane.
yirmi beş gördüm bir şey.
Bak bir R yirmi beş gördüm benim. Bende kalmadı abi şey. Ya bak gene gelmiş götümün sıfır yanaşmış ya. Gene götüme sıfır yanaşmış ya. Aga dur, düşer düşer müşer am boş ver. Başımıza bela almayalım. Kardeşim sıfır motor aldı, rolajdayken geldi. Motoru motor kitledi. Scooter aldı birinden yine geldi.
Yarın bisiklet olsun onunla da
Onunla da gelir ama.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Güzel yalıda oturduk, şimdi dağılıyoruz. Motor da ısındı. I like to move it, move it.